Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'ya sesleniyorum.
Tarım ve Orman Bakanı Yumaklı'ya seslendi. Çiftçinin kredi ödemelerini erteleyin dedi.
Çiftçimizin faizsiz şekilde kredi ödemelerini erteleyin.
Isparta'da geçtiğimiz hafta il merkezi ve bazı ilçelerde sağanak yağmur ve dolu yağışı etkili oldu. Yoğun dolu yağışı sebebiyle il merkeziyle Gönen ve Sütçüler ilçelerindeki tarımsal alanlarda ve meyve bahçelerinde zarar oluştu. Meydana gelen zararla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önemli açıklamalarda bulundu. 150 bin ton elmanın depolarda bekletildiği için üreticinin sorun yaşadığını söyleyen Milletvekili Halıcı, üretici zaten zor durumdayken bir de bu dolu yağışıyla sıkıntı yaşıyor. Buradan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'ya sesleniyorum. Derhal harekete geçin diye konuştu.
Isparta Milletvekili Hikmet Yalım Halıcı.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Geçtiğimiz gün Isparta'da yaşanan dolu yağışı elma bahçelerine zarar verdi. Elmaları depoda bekleyen üreticiler bir de buradan zarara uğradı. Isparta, Türkiye'deki 4 elmadan birinin üretildiği bir tarım kenti. Maalesef şu anda 150 bin ton elma depolarda bekliyor. Üreticilerimiz bugüne kadar birçok maliyete katlandı ve o ürünlerini yetiştirmek için büyük emek harcadı. Çiftçimiz varını yoğunu bunun için harcadı. Buradan Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'ya sesleniyorum. Çiftçimizin faizsiz şekilde kredi ödemelerini erteleyin. Depolardaki elmaların satılması için harekete geçin. Acilen zarar gören üreticilerimize devlet desteği ödemesi yapılmasını ve bir hibe desteği için bütçe ayrılmasını bekliyoruz.